Yapalım. Sabah olsun da troll avlamaya gidek ya.
Sabah uyandım. Uyandım, burası neresi? Ben
Kemikler de var. Üf, troll tuni efsane ya. 6 zırh veriyor. Bir dakika, ne istiyor?
Sen nereden görüyorsun orada ya?
Ha?
Nereden görüyorsun? Zırhı falan nereden görüyorsun?
Tezgahta gözüküyor. Tezgaha E'ye bas. Hepsi var burada. Ne istedikleri yazıyor orada. Reçine lazımmış buna. Reçine bu mu lan? Yapalım. 100 yapalım tam.
Evet, miğfer. 5 tane troll derisi istiyor.
Yanıyorsun Fuat abi. Bal ne oldu bal? Şu çakıl taşını da al kardeş. Anam dur. Yapıştırdım bile lan. Bal yiyecek mi?
Sandığın içine bir tane koyduydum bana.
Şş, al bal. Şu kehribar çok değerli. Öyle diyor yani. Garip garip buluyorum sağdan soldan ama çok değerli diyor ya.
Sandığın içinde var kehri var. Arkadaki sandığın.
Samet hadi gel uyuyalım.
Niye dip dibe yaptın ama ya
<laughs>
altlı üstü yapaydın var anlayı. Bacanın üstünde uyurum yine de uyumam senin yanında.
Uyandım bir kere. Çok geç artık her şey için. Diyorum.
Amına koyayım ortam. Biz niye uyuyoruz ama?
Ne bileyim.
17.
Böyle uyuyoruz ya. Ben de bilmiyorum. Sabah oluyor. Yakında orman yok mu amına koyayım ya?
Ben böyle sabahın doğmayan güneşin amına koyayım.
Şu tarafa gidek. Belki orada orman vardır. Samet. Allah aşkına yakında varsa yakına gidelim.
İyi de dur. Tezgahtan bir tamir edelim şunları.
Kader utansın. Ah utansın bizi bizden. Neredesin lan?
Buradayım ya, daha yakındayım.
Bekle, ecelin geliyor, bekle.
Şş, 50 kuruş ver, 50. 50, 50, 50 kuruş ver.
Ne diyorsun lan, bıçaklıyorum ama.
50 kuruş ver.
Kafaya indirdim mi baltayı?
50 kuruş ver. Aman.
İnsanlar ikiye ayrılır. Darius.
Hadi bakalım.
Akşama doğru. Haritada açılmamış yerleri açalım ya. Kelebeğe benzedi benim şu anda haritada açık yerler. Aha yaban domuzu. Tek attım lan.
Üf, çaldım derler.
Vur kadehi usta. Bu gece de sarhoşuz.
Hayır. Ulan.
Nereye sıkıyorsun lan?
Sağa sola.
Of, 3 tane domuz var. 4 oldu ama.
Üf, arkada bırakıyorsun yalnız ha lootları. Ben dızlıyorum hepsini. Ev var lan.
Al al.
Bak geyik sesi geliyor. Aha. Para buldum Samet. Samet.
Sinirlendim.
Samet arı var, arı.
Ne?
Bak şimdi ne yapacağım arıya. Hop. Arılar kızdı ama kime kızıyor? Hop. Kraliçe arıyı çaldım gidiyorum. Hoppa. Hadi cübbala. Aha.
Allah Allah diye geçtim.
Ne oluyor lan?
Ne?
Ha, ne oluyor?
Ne hızladım be Osman.
Bakayım, çok hızlayamamışım da şu kafası bana gelmiş. Kuş görürsen kuş avla, kuş.
Çakmak.
Topla Samet. Aha, domuz, geyik. Nırık nırık nırık. Siktir kaçır.
Hepsini kaçırdım.
Vallahi buraya doğru kaçmaları da enteresan.
Ne? Aha vurdum. Aha öbürünü de vurdum.
Ay bir devesi kaldı.
Mükemmel bir at ananı avradını. Uf, onu da vurdum.
Bence
Anal karnaval. Chest buldum, chest buldum. Arı buldum gene. Sokarım evine.
troll mü kesiyoruz, domuz mu kesiyoruz ama ne biçim ses çıkıyor bunlardan.
Hop. Yatak var lan. Arı buldum gene. Ben bu arıyı gene. Samet kaç.
Hay aman koyayım senin arana sokacağım olsa.
Abi ondan petek yapacağız. Bal yiyeceğiz. Bu ne lan, kapıda taş var. Ormana gidesiye kadar ölmesek iyi. Üf, bal yedim.
Çakmak taşı.
Bal yiyeceğim mi? Evet. Al kardeş, sen çakmak taşı iste. Bunlar dolu. Balıkları okla vuramıyoruz değil mi ya? Onun balığı.
Çiğdir onun etleri, çiğdir.
Çok çok olmamıştır ya. Ölüyor mu? Şuraya çıktı. Üf, ağaca bak.
Gereksiz.
Ağaç mı ne bu amına ya?
Burada geyik var.
Orada patlayan bir gırtlak var. Geliyor.
Sadece sesini duyuyorum. Ananı sikeyim. Kardeş gelişini bir koyarsan.
Samet, ben yine bir arı kovanı buldum. Buldum. Evet arkadaşlar, buldum. Ananımıza hoş geldin. Şu arıları alayım. O ne lan? Önüme geyik çıktı. Önüme geyik çıktı.
Adamın önüne geyik çıkıyor, benim önüme yaratık çıkıyor.
İşte. Geyik sana doğru kaçıyor yalnız.
Diyor bak gene. Neredesiniz lan? Oo, Bob korktum kardeş. Kardeş başka yok mu? Ver bana geleyim. Bakayım hop. Bak gene bağırıyor bunlar bir yerde. Samet.
Ya tam keseceğim uçtu kuş ya. Bahtımı sikeyim.
Kesme okla okla. Ne oluyor lan? Ha ne oluyor? Ses duydum. Diye. Bak burada bir şey yapıyor. Samet yanına martı kondu, kıpırdama. Vurdum.
Adam. Hızlandınız.
Ona lan bak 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 ağzına yiyecek şimdi. Hop öldü. Ananı avradını. Ananı avradını. Hop next suda bak. Abi vurma abi, abi vurma.
Bir
Onun nasıl bir savunmadır ya. Baksana savunmaya bak okçunun. Abi abi vurma.
rahat mı çekiyorsun amına koyayım?
Noah. O ne lan? Bu ne? Taş mı normal? O ne lan? Bir şey bağırıyor. Ananı satayım. Şşş, domuz.
Çak.
Adam ol.
Başı.
Sen ne yap biliyor musun?
Çak.
Sen de adam ol. İkinci domuzu da avladım. Evet sıra kaldı son domuzda. Şşş. Şşş. Sen zaten öldün. Yatır.
Ananı sikeyim.
Aşağıdan gitme Samet. Aşağıdan gitme. Nasıl yapıyorsun? Dur bakalım.
Bir lokma daha yiyebilir miyim? Ciddi misin?
Çağlar evvel Tanrı Baba Odin dünyaları bir araya getirdiğinde Vanir'i, devleri ve herkesten daha kadim varlıkları devirdi. Ölüm bilmeyenler en kudretli olan Yitikler ise ebediyen buraya, yani Valheim'e sürüldü. Toprağı arşınladıklarında daha güçsüz olan yaratıklar, davul derisindeki ekmek kırıntıları misali zıplarlar. Onları gördüğün zaman anlayacaksın.
Allah Allah. Ne zıplıyormuş lan öyle? Aha, çakıl taşı var. Yürüyemiyorum. <sighs> Ay. Artık dinlenmiş hissetmiyorum.
Domuzun içi bana da öyle.
Çakmak taşlarını topla topla, boş geçme. Onlar çok işe yarıyor. Daha buralara mı geleceğiz?